Bunu ne için yaptınız Sabit abi?
Nasıl?
Burayı ne için yaptınız?
Bu, bunu şey çevirme.
Çevirme için.
Çevirme yap.
<laughs> Allah, çevirmeyi bile düşünmüşsün ya.
Aha. Burada gelemiyoruz kardeşim. Böyle hep geliyorum da böyle toplanamıyorum. Toplanıp da çevirme yapsak olacak tabii.
Babamlar da aşağıda kuşburnu topluyorlar. Gördüğünüz gibi. Ufaklık kedi de gitmiş oraya. Allah abi kurmuşsun düzeni cevizler.
Cevizler de taze. Ağaçtan düşüyor. Ben bir şey yapmıyorum.
Neymiş o? Ariana mı?
Haryana. Bir lava on dokuz santim.
Oo. Oh.
Kaç liraya geliyor bizim parayla? İşte altı lira bile var yok.
Şurada güzel. Topla topla.
Topla baba topla.
Engin olmuş. Şu Ariana'yı da bir yakından zoomlayayım. Aslında güzel fotoğraflık. Fotoğraf da çekebilirim. Sabit abi sağ olsun. Güzel kahveler yaptı bize. Şöyle onları da çekeyim. Birazdan kahveleri yudumlayıp aşağıya doğru gideceğiz. Almalı'nın doğasını çekeceğiz bakalım. Almalı'nın doğasını çekeceğiz.
Şurada çekim yapmışlar içeri. İçeri gir içeri.
Ha?
İçeri gir de bak.
Çekeyim mi içerisine?
İçeri gir bak bakayım bak.
İçeride güzel hançerler falan vardı.
Çekeyim orayı bakalım. Şöyle çıkartalım ayakkabıları. Güzel bir çekim yapalım içerisinde. Evet. Sabit amcanın yeri. Burada mutfağı var. Şöyle güzel. Yeterli. Yeterli güzel bir mutfak var burada. Zaten duvarlar taştan. Hançerleri de meşhur. Burada gördüğünüz gibi. Yine buralarda silahlar, eski model hançerleri, şöminesi. Evet, gayet güzel. Dağ evi için. Gayet konforlu bir ev. Üst katı da var tabii ki. Bunun haricinde. Ayaklıklı lambaya kadar var. Daha önceden çekim yapmıştık burada zaten. Muhabbet etmişlerdi. Şöyle güzel bir çekim yapalım. İçerisini de gösterelim. Şimdi bir çıkalım bakalım. Bu kadar yeterli. Sinekliğini de yapmış Sabit amca. Bir kahveler içelim artık. Soğuk havada iyi gider kahveler.
Yukarıdan anımsı geliyor bunun da.
Al, bunu al. Bunu koy.
Alacağım şimdi bir tanesini Sabit amca.
Bir tanesini alayım.
Sinek.
Sen işkembersen iç yani.
Ben yok yok var. Sabit abi.
Sineklikler hepsi dolu maşallah.
Tamam.
Bayağı bir sinek oluyor demek ki. <laughs> Hepsi dolu.
<laughs> Yaz içinde, evet.
Yakalamışsın hepsini.
Yaz içinde hepsini yakaladım.
<laughs>
Kıpırdı yok, kıpırdayamaz. Yani bu işler böyle.
Hepsi dolu sineklikler. Şimdi de çekeyim.
Etrafı biraz temizlemek.
Evet, hafif hafif yağmur başladı. Önceden güneşli havalarda çekiyorduk Almalı'yı ama bu sefer yağmurlu sisli havada çekmek nasip oldu. Değişik değişik her türlü geldikçe Almalı'yı çekeceğiz. Annemlerin yanına doğru gideyim bakalım. Ne toplamışlar? Şöyle bakalım. Kuşburnu vardı az önce burada. Onları da çekeyim. Kedicik ne yapmış onu bir çekelim. Şöyle kuşburnu çok oho, doğal. Sürüsüne bereket.
Para mıyla çekiyor?
Aha, hepsini çekiyorum. Kuşburnu var. Her şey var burada doğal. Sabit abi.
Evet.
Şöyle inelim bakalım. Mantar yok mu buralarda?
Mantar bulunur. Bulunur ama bu sene de var mı bilmiyorum yani.
Yenecek mantar ama.
Buralarda buralarda yoktur yani. Burada pek pek mantar yok.
Ha.
Ama kestane de var.
Tamam bakalım. Şöyle
Küçük almalı derken o yanda bunda vardır herhalde.
doğal yollardan gidelim bakalım. Çok güzel yeşillik. Doğaya hasret kaldık. Ama zaten doğası korunmuş nadir yerlerden bir tanesi. Ama Sabit amca çok fazla insan kalmadı diyor artık. Tabii insanlar daha çok para kazanmak için şehirleşmiş yerlere gidiyorlar. Ama böyle doğal yerleri de insanlar pandemide arıyorlar. Çok güzel. Şöyle alttan da çekeyim onun yeri balkona doğru. Annemler de kaybolmamışlardır inşallah, karamık kuşburnu derken. Kedicik de gitti. O da gözükmüyor. Neredesiniz be? Anne sen nasıl indin? Bacağım ağrıyor diyordun. Pizza kulesi gibi gidiyordun. Buradan nasıl indin? Ben inemeyeceğim buradan ya. Öğleden sonra geçiyor. Ne biçim şeymiş o. Oo, güzel çiçekler var burada. Şimdi. Gezmeyi olunca vallahi bel ağrısı kalmıyor. Şimdi domuz çıkarsa bir şeyin kalmaz. <laughs> Bayır domuzu. Kovaladın mı? Ayı da çıkabilir. Kedinin sesi geliyor sanki. Kedi nerede?
Her yer şey ya, kuşburnu. Çok var kuşburnu.
Çok var da geçmiş bazı.
Vallahi tıntırın o kadar ne yaptınız ya? Bütün ormanı mı topladınız?
Topla- Toplayacağız da yok.
Burası ne böyle, bahçe mi? Yağmur. Yağmur hızlanıyor galiba. Patır kütür sesler geliyor.
C vitamini o kadar güzel.
Neye iyi geliyordu bu kuşburnu?
Bu boğaz ağrısına iyi gelir. Bağışıklık sistemine yerine getirir. O kadar
Yerine getirdim.
iyi bir.
İyi baba. Ye bakalım. Ne haber kedicik? Ne yapıyorsun, iyi misin?
Üşümüş o.
Üşüdün mü? Gel ısıt biraz ayaklarını.
Burada bak bizim şey.
Çık ayakkabının üstüne. Çık buraya, çık hadi.
Şu, şu temel yeri burası, onu şu aran da bizim orası.
Buraları bizim mi şimdi?
Ha.
Baba sen de her yere satın almışım valla.
Almaz da Ali Paşalar dedim ya. Ali Paşalar.
Onur ayaklarının dibine bak canım. Hep ayak dibine geliyor.
Tamam. Panter gibi atlıyor. Buralarda dolaşabiliriz değil mi? Bir sıkıntı olmaz. Gel, gel küçük panter gel. Panter. Bu ne panter? Buradan su çekiyorlar herhalde. Ne oldu? Buradayız. Sen ne yapıyorsun? Yardıma ihtiyaç yok deme domuz. Ayı. <laughs> Ben dedim ayı bastı herhalde. Panter gel bakalım ya. Şöyle bir gidelim gel. Göstersene bana. Hiç ev sahipliği yapmıyorsun ya. Göster bakalım nereleri gezeceğiz, çekeceğiz. Hadi insanlar video bekliyor.
Hanım hava açık olsa ne?
Panter. Oho panter. Uyumuşsun sen. Gel bakalım.
Onur hava açık olsa çok güzel olacak annen için.
Valla hava açık olsa annem için değil bizim için de iyi olacak. Ama ne yapacaksın? Ne varsa elimizde öyle artık çekeceğiz. Ya sisli hava da güzel. Boş ver. Oh, açıyor içi. Güzel böyle. Oh, pantercik oraya mı gideceğiz? Buradan nereye gidiyor ki? Beni bak tehlikeli yollara sürüklüyorsun sanki. Ha, kavun var diyorsun orada. Hmm, burada kavunlar var. Çok güzel. Tamam pantercik. Orada ne var? Hmm, kavunları gösteriyorsun. Gel boş ver orayı gel. Böyle gidelim. Burada bir tane ev var.
Güzel doğal yerler hani. İnsanın içi açılıyor buralarda. Değişik hissediyor. Şöyle harmanları da çekelim. Huzurlu bir yaşam var burada gördüğünüz gibi harmanlar. Kuşburnu. Güzel kuşburnu bir tane yiyeyim bari ya. Tombik tombik. Çok yalnız şey duruyor. Çok taze güzel duruyor. Gel kedicik gel. Hmm. <laughs> Biraz ekşi mi artık? Garip geldi. Abime doğru gideyim bakayım. Gel küçük panter. Şöyle gidelim. Oralarda neler var? Gözlüğü taksam iyi olacak. Pek göremiyorum. Babam gitmiş zaten. Gözlük de yok. <sighs> Allah Allah. Gözlük neredeymiş ya? Neyse bakalım. Şuralardan çıkalım.
Çıkıyoruz hanım, hadi gidiyoruz.
Panter. Şöyle bir çıkalım. Ah, çok dik. Bunlar da karamık. Karamık var mı? Karamık biraz geçmiş gibi duruyor ya. Aslında biraz daha erken gelseymişik. Epey karamık olurmuş buralarda. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle. Oo, bir tane kamyon var. Nasıl girmiş buraya kamyon? Yukarıda az önce topluluk var demiştik. Kasketli gibi. Turuncu kasketli. Onlar av topluluğuymuş. O yüzden yani avcı topluluğu. Çekmedik onları. Onların sesi buraya kadar geliyor. Sen ne çekiyorsun abi?
Elmalarının meşhur kayıp elmalarını buldum. En leziz.
Bakayım bakalım nasılmış.
Böyle bir elma yok.
Göster de görelim o zaman.
Almalı'ya ismini veren meşhur elmalar burada. Gördüğünüz gibi ben keşfettim bunu. İlk defa benim kanalımda.
<laughs>
Hadi bakalım, afiyet olsun o zaman.
Biracığını da bırakmamışım bakıyorum da.
O kadar mayhoş, güzel bir ekşi tadı var.
Koparalım bakalım ya.
Hmm.
Öyle hatır hutur yiyorsun. Ben de bir yiyeyim. Bu kamyon nasıl girmiş buraya ya? Çok enteresan.
Arkadaşlar organik hafif kurt türü var. Bu da organik olduğu anlamına geliyor.
<laughs> Kendini avut. <laughs> Organik anlamına geliyor. Hakikaten çok güzelmiş ya tadı. Ufacık ama yani yedim. En güzel elmalardan. Hafif ekşi böyle. Ama çok müthiş. Ekşi şeyleri seviyorum zaten böyle. Kivi gibi şeyleri severim. Yiyecekleri. Böyle doğayı da severim. Buradan aşağı gitsek kaybolur muyuz acaba? Gözlük de yok. Bunlar ne? Her yer kuşburnu. Bütün ağaçlar kuşburnu burada. Kuşburnu cenneti. Buradan aşağısı artık ucu bucağı yok. Ormana karışacağız. Şöyle çok fazla gitmeye gerek yok.